Gece kitaplığında Kedi ve Baykuş, bir zamanlar terk edilmiş bir kitaplık vardı. Ne insanlar uğrardı artık, ne de kitaplara dokunan eller kalmıştı. Ama orada, o yalnızlıkta sessizce yaşayan biri vardı, turuncu bir sokak kedisi. Günler boyunca raftan rafa gezip kitapların arasına kıvrılırdı. Fakat her gece saat tam 2 olduğunda huzursuz olurdu. Sanki rafların arasında biri yürüyormuş gibi ya da bir şey uyanıyormuş gibi. Bir gece gökyüzü bulutsuzdu. Kedi dışarı çıktı. Eski taş yolun üzerinde yürürken eski kitaplığın gölgesi ay ışığında uzuyordu. İşte o an yüksek bir ağacın dalında sessizce ona bakan bir baykuş belirdi. Gözleri karanlıkta parlıyordu. İlk başta ikisi de sadece baktı. Hiçbir ses yoktu. Ama sessizlik bazen dostlukların doğduğu en derin yerdir. Baykuş yavaşça kanat çırptı. Kedi onun peşinden içeriye girdi. Yıllardır girilmeyen kitaplığa ve bir anda baykuş bir kitaba çarptı. Eski, tozlu bir cilt yere düştü. Kapağı kendiliğinden açıldı. İçinde parlayan eski bir harita vardı. Kedi patisiyle haritayı çevirdi. Baykuş başını yana eğdi, anlamaya çalıştı. Birlikte bakarken kitaplığın içindeki ışık yavaşça değişti. Harita sadece bir yol göstermiyordu. Geçmişi hatırlatıyor, geleceği fısıldıyordu. İkili, haritanın gösterdiği yönde ormanın içine doğru yola koyuldu. Kedi yürüdü. Baykuş havalandı. Ve sabaha karşı ilk güneş ışığıyla silüetleri uzaklaştı. Geride ise bir şey kaldı. O yalnız kitaplık. Yıllar sonra ilk kez ışıkla doldu. Bazı dostluklar kelimeye ihtiyaç duymaz. Bazı keşifler ise yalnız başına değil, birlikte olur. Bu hikaye hoşuna gittiyse, devamı ve daha fazlası için videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutma. Peki sana bir soru. Bir hayvan olsaydın, keşfetmek için hangi dostla yola çıkmak isterdin? Yorumlarda yaz. Bir sonraki hikayeyi senin cevabına göre şekillendirelim.